Herkese merhabalar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Samsung SmartTag Plus'ın kutu açılışını yapacağız ve aynı zamanda teknik detaylarına birlikte bakıyor olacağız. Şimdi gelin sizlerle birlikte kutusunu açalım. Gördüğünüz gibi minik bir kutumuz var. Zaten Smart Tag'imizin de boyutları gayet küçük, minimal ve her yerde taşınabilir vaziyette. Şu şekilde kutuyu çıkarttığımızda direkt olarak altından bir adet kullanım kılavuzu çıkıyor ve bunun haricinde Smart Tag'imizin kendisi bulunuyor ve kutu içeriğimiz bu şekilde tamamlanmış oluyor. Şimdi gelin sizlerle birlikte Smart Tag'in teknik detaylarına bir bakalım. Şimdi öncelikle SmartTag nedir diye soracak olursanız daha önceki videolarımızda bir önceki modelini de incelemiştik. Ona da isterseniz YouTube kanalımıza gidip bakabilirsiniz. Bu Plus modelinde ise birkaç özellik daha eklenmiş durumda. Gelin şimdi biraz sizlere bundan bahsedeyim. Öncelikle SmartTag nedir bundan bahsetmek istiyorum. SmartTag gördüğünüz gibi boyut itibariyle gayet minimal. Özellikle küçük dostlarınızı, değerli eşyalarınızı, anahtarınızı, telefonunuz gibi birçok eşyanızı bu Smart Tag'e konumlandırarak anlık olarak nerede olduğunu takip edebiliyorsunuz. Özellikle küçük dostlarımız için tasarımına önem gösterilmiş. Gördüğünüz gibi tasma ucuna takabileceğiniz bir bölümü mevcut ve bu şekilde hem ağırlık olarak hem de ergonomi olarak gayet konforlu olduğunu söyleyebilirim. Ve bununla birlikte de ağırlığının on dört gram olması neredeyse tüy kadar hafif olduğunu da bizlere gösteriyor. Ve bu kadar minimal olmasına rağmen üç bin dokuz yüz altmış saat kullanım ömrü bizlere sunuyor pili. Bluetooth beş nokta sıfır ile bağlanan SmartTag Plus'ımız bir önceki nesle göre arttırılmış gerçeklik özelliği bizlere sunuyor. Bu nedir diyecek olursanız eğer, telefonunuzun A I sensörünü aktif ettiğinizde direkt olarak kameradan nerede olduğunu görebiliyorsunuz. Ve bu şekilde takibini de çok rahat bir şekilde gerçekleştirebiliyorsunuz. Aynı zamanda Smart Tag'imizin üzerinde bir adet buton bulunuyor. Bu buton uzaktan baktığımızda görünecek şekilde değil. Şöyle bastığımızda gördüğünüz gibi bir ses çıkartıyor. Bu ses yardımıyla birlikte bağlayacağımız telefonumuzla arasındaki iletişimi sağlıyoruz. Ve bununla birlikte gördüğünüz gibi üzerinde bir hoparlör olduğunu anlıyoruz. Bu hoparlör sayesinde Smart Tag'imizin bağlı olduğu değerli eşyamızın yakında olduğunu biliyoruz. Fakat yine de bulamıyorsak eğer telefonumuzdan bir etkileşim gönderip Smart Tag'imizin üzerinden ses gelmesini sağlayıp daha rahat bir şekilde bulabiliyoruz. Tabi Smart Tag'imizi sadece değerli eşyalarımız için düşünmeyelim. Gördüğünüz gibi üzerinde bir buton olduğundan demin bahsettik. Evimizde Samsung bir ekosistemimiz mevcut ve bu ekosistem içerisinde klimamız, ışıklarımız vesaire bulunuyor. Smart Tag'imize bir özellik atayarak direkt olarak bu düğmeye bastığımızda klimanın çalışmasını veya ışıkların yanmasını da sağlayabiliyoruz. Şu anda elimde görmüş olduğunuz rengi koyu kot rengi olarak geçiyor. Bunun haricinde de siyah rengi de mevcut. Ürünün diğer teknik detaylarına ve satın alma bağlantısına açıklama kısmındaki linkten ulaşabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.